Hani hadis-i şerif vardır. İnsana teşekkür Allah'a teşekkürdür. İnsana kötülük kime kötülüktür? Allah'adır yine. Hani dedi ya Musa'ya, ben dedi geldim, sen bana su taşıttın, ben senden ekmek istemiştim. Sen bana su taşıttın. Ya Rabbi sen nasıl geldin ki? Hani geldim ben senden ekmek isteyen bir fakir vardı ya. Evet, o bendim ya Musa. Sen ekmek, hani Musa aleyhisselam Tur-u Sina'ya çıkar, der ki ya Rabbi ne yersin ki yedireyim, ne içersin ki içireyim. Bize lütfettin, lütfettin, kavmime lütfettin. Seni yedirip içirmek isteriz. Bu ne zamandır? Hani Musa Mısır'dan sürülür çöle. Çöle sürülünce çölde naçar kalırlar. Şimdi onu da anlatacağız da hemen akabinde Musa'nın kavmiyle alakalı bir şey var. Ve o çöle sürülünce susarlar. Musa aleyhisselam asasını vurur yere, çölden su çıkar. Derler ki biz 12 kavimiz, 12 su yolu isteriz. Bir daha vurur, 12 su yolu açılır. Her kavme birer kavimlerin sularını gösterir. Gökten bıldırcın eti, helva yerler. Bu nimete şükür açısından Hz. Musa der ki biz de sana nimet yedirelim içirelim. Der ki ya Musa filanca gün ben yemeğe geleceğim. Hayvanlar keserler, yemekler hazırlarlar kendilerince. Bir yaşlı kimse gelir pejmurde. Musa'ya der ki ya Musa karnım aç. Musa hemen ona bir tulum verir. Git şuradan su doldur gel der. Ona emreder. Suyu doldurur gelir. Ya Musa karnım aç. Git şunu yap gel. Onu yapar gel. Ya Musa karnım aç. Git şunu da yap gel der. Onu da yapar gelir. O kimse gider. Herkes bekler. Allah gelecek, yemek yiyecek. Gece olur gelen giden yok. Ertesi olur gelen giden yok. Musa aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a münacaat eder. Gelmedin. Geldim ya Musa der. Bana sen su taşıttın, ekmek taşıttın. Taşıttığım sudan ve ekmekten bir lokma yedirmedin. Sufiler birisini aç bırakmayı, bütün dünyayı aç bırakmak, bütün varlık alemini aç bırakmak olarak görür. O yüzden Sufi felsefesi, düşüncesi, edebi bu manada edeplerin zirvesidir.